Hiç ölmeyecekmişiz gibi yaşıyoruz değil mi? Oysa ki Kur'an-ı Kerim "Kullu nefsun zayikatul mevt" der. Her nefis ölümü tatacaktır der. Sanki ölüm bizden çok uzakta. Sanki binlerce kilometre uzakta, binlerce yıl uzakta sanki. Sanki kıyamete kadar yaşayacağız ve kıyamet bizden çok ama çok uzakta. Kur'an der ki, asıl kıyamet kişinin kıyametidir. Kişi öldüğü anki kıyametidir. Diğer kıyamet çetindir. Diğer kıyamet hesabın kıyametidir. Mahşerin kıyametidir. Zalimin mazlumdan hakkını isteme gününün kıyametidir. Gece gündüz vaktini Allah'ın yolunda secdede geçirenlerin mükafatını isteme kıyametidir. Maliki yevmiddindir. Din gününün, hesap gününün, haşr gününün sahibi olan Allah'tan hakkını isteme gününün kıyametidir. Hiç ölmeyecekmişiz gibi yaşıyoruz değil mi? Bakın buradakiler de böyleydi. Dün bizim gibi yaşıyordu buradakiler. Bu sene nereye tatile gideriz diyoruz değil mi? Yarın ne giyelim diyoruz değil mi? Hiç yarın kefen giyeceğimizin hesabını yapıyor muyuz? Akşam yemekte ne var diyoruz değil mi? Hiç akşam biz yemek olacağız toprağın altındakilere diye düşünüyor muyuz? Oysa ki toprak her gün seslenir insanoğluna. Ey Adem oğlu, şimdi üstümde gülüyorsun, yarın altımda ağlayacaksın. Şimdi üstümde yemek yiyorsun, yarın altındakilere sen yemek olacaksın diyor toprak. Bakın çok enteresan bir şey söyleyeceğim. 15 gün önce burası dümdüz bir beton yığınıydı. Dümdüz bir tarlaydı. Günde takriben 25-30 cenaze defnedilir buraya. Belki yarın onlardan biri biziz, belki sensin, belki benim kardeşim. Nedir seni Allah'ın yolundan alıkoyan? Nefsin midir? Nedir seni secdeden alıkoyan? Çok mu zor Allah'ın yolundan gitmek? Yüzlerce metrekarelik evlere sığmıyoruz değil mi? Biraz sonra göstereceğim. 2 metrekarelik bir çukurun içine sığdıracaklar bizi. Bakın bunlar bugün defnedildi. Dün bizim gibi yaşıyordu bu insanlar. Nefes alıyordu, yemek yiyordu. En güzel elbiseleri giyiyorlardı. Oysa ki bugün bir kefenden başka hiçbir şey yok üzerlerinde. Kimileri zengin, kimileri fakir, kimileri güçlü, kuvvetli. Ama biçare, ama faydasız burada malının, gücünün, kuvvetinin. Hiçbir şeyin faydası yok bugün burada.
Hiç ölmeyecekmişiz gibi yaşıyoruz değil mi? Bak kardeşim, yarın gireceğin yere bak. Yarın kıyamete kadar kalacağın yere bak. Nedir seni Allah'ın yolundan alıkoyan? Sanki kıyamete kadar yaşayacaksın. Kainatın efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bile öldü. Sen mi ölmeyeceksin? Allah'ım Ramazan ayını bize nasip etmiş. Bu mübarek Kadir gecesini bize nasip etmiş. 1000 aydan daha hayırlı bir geceyi bize nasip etmiş. Gelin dönelim Allah'a. Söz verelim. Günahları terk edelim. Kul hakkı yemeyelim. Gıybet etmeyelim. Kur'an okuyalım. Secdede geçirelim bütün bir gecemizi. Günahlarımız için Allah'a yalvaralım. Güçlüsün, kuvvetlisin değil mi kardeşim? Dünyaları yıksalar bir gece bu kabirde kalamazsın. Bütün bir servetini verseler, bütün bir dünyayı sana bağışlasalar bir gece bu kabirde kalamazsın. Ama kıyamete kadar kalacaksın. Zifiri karanlık bir çukurun içerisinde. Bak kardeşim, dün yaşıyordu bu insanlar. Senin gibi yarının hesabını yapıyordu. Benim gibi bu sene tatile ne zaman gideceğizin hesabını yapıyordu. Heyhat! Şu anda senin benim yerimde olabilmek için bütün bir ömrünü, bütün bir hayatını secdede geçirmeye razı bu insanlar. Gelin vakti varken söz verelim Allah'a. Günahları terk edelim. Rahmete sarılalım. Kur'an'a sarılalım. Hiç ölmeyecekmişiz gibi yaşıyoruz değil mi? Gel kardeşim. Bakın bu kabirin altı şu anda insanlarla dolu. Bugün defnedildi. Hatta birkaç saat önce. Bütün bir dünyayı versen şu anda başını kaldıramaz. Dediğim gibi yüzlerce metrekarelik evlerin içine sığmıyoruz. 2 metrekarelik bir çukurun içine sığdıracaklar bizi. Polis yok, telefon yok, jandarma yok, internet yok, mum yok. Sadece Allah'ın rahmeti var. Tabii onu da kazanabilmiş isek, gelin bu mübarek gece Allah'ın rahmetini kazanalım. Şu görmüş olduğunuz çukur kimilerine cennet bahçelerinden bir bahçe, kimilerine ise cehennem çukurlarından bir çukur. Çakmağın ateşine dayanamıyoruz değil mi? Heyhat!
Güçlüsün, kuvvetlisin öyle mi? Yarın kabirin altında bunu kaldırabilecek gücün olacak mı senin? Malın, mülkün, anan, baban, kardeşin, evladın, en sevdiklerin üstüne kürek atacak. Kapatacaklar seni bu beton yığınıyla üstünü. Evlerine gidecek herkes. Yapayalnız kalacaksın bir başına. Ne kokuyor burası şu anda biliyor musunuz? Ölüm kokuyor burası şu anda, ölüm. O güvendiğin, o vücuduna, o güvendiğin malın olmayacak o gün. O en güzel elbiselerin yerini beyaz bir kefen saracak. O en güzel parfüm kokan vücudun bir gün burada toprak olacak. Zifiri karanlık bir çukurun altında olacaksın. Hazreti İsa ne der bilir misiniz? Sessiz olduğuna bakmayın şu kabristanların. Bir de altındaki azap çığlığını duyabilseniz, kasem ederim Allah'a hiçbiriniz ölünüzü, cenazenizi toprağın altına gömmezdiniz der Hazreti İsa. Yarın burası dolacak biliyor musunuz? Kim bilir bu kabrin sahibi şimdi nerede neyin hesabını yapıyor? Belki benim, belki sensin kardeşim.